Arkadaşlar merhabalar. Yine hem içeride hem dışarıda yoğun bir gündem var. Ukrayna-Rusya savaşındaki yeni gelişmeleri zaman zaman aktarıyoruz. Orta Doğu'daki katliam devam ediyor. Türkiye'nin iç gündemi de var. Ama bütün bu yoğunluk arasında ön plana çıkan İran-İsrail gerginliği. Şimdi tekrar küresel alandaki gündem İran-İsrail gerginliği oldu. Zira İran resmi olarak İsrail'e cevap vereceğini açıkladı. Ve bu seferki çok farklı bir cevap olacağı konusunda da bir takım görüşler var, emareler var. Tabii İran'da bazı e, yeni atraksiyonlar da var. İran'daki rejimi değiştirmeye dönük bir takım faaliyetler de var. Ondan bahsedeceğim. Bunun yanında Gazze'de unutulan bir şey var. Gazze unutturuluyor. E, planlı mı yapılıyor? İran-İsrail gerginliği Gazze katliamlarını unutturmak için mi yapılıyor? Lübnan'a düzenlenen İsrail operasyonları Gazze'yi unutturmak için mi yapılıyor? Amerikan seçimlerinde efendim işte bu video analizi yaparken henüz daha kim seçildi belli değildi. Seçimlere çok saatler kala bir zaman vardı. Ama Donald Trump kazanırsa ne olur gibi soruların cevabı esasında bilinmeze doğru gidiyor. Bir de Orta Doğu'da şimdi İran'ın cevabı nasıl olacak? İran çok sert bir cevap verirse ve İran'ı sert bir şekilde vururlarsa Çin ve Rusya İran'ın arkasında durur mu? Bunlarla ilgili analiz yapmak istiyorum. Zira Amerika Birleşik Devletleri B elli iki ağır bombardıman uçakla, uçaklarını Katar'a indirdi. Buraya konuşlandırdı. Ve eğer İran İsrail'e ağır bir cevap verirse buradan kendisini vuracağı konusunda mesaj gönderiyor. Ya da İsrail'le birlikte İran'ı vuracaklarını söylüyorlar. Şimdi gelelim değerli dostlar bu İran'ın vereceği cevaba. Hatırlayın, İsrail İran'a tam yüz uçakla, ki bunların içerisinde F otuz beşler de vardı, yüz uçakla efendim bir saldırı düzenledi ve tabii biz onu yine danışıklı dövüş, efendim tiyatro olarak nitelendirdik. Yani biz derken e, bir çoğunluk böyle söyledi. Biz de dedik ki evet öyle gözüküyor, bir danışıklı dövüş. Fakat İran'da yapılan detaylı inceleme, yazılan askeri rapor şunu gösterdi. İsrail İran'ın kritik noktalarına kritik zararlar verdiğini. Yani daha önce biliyorsunuz İran işte yirmi Ekim'de, yirmi Ekim, bir Ekim'de düzeltiyorum, bir Ekim'de İsrail'e cevap vermişti. Şimdi o cevapta özellikle balistik füzeleri ve süpersonik füzeleri kullandığı ifade edildi. Fakat orada tartışılan tiyatro olduğuna yönelik söylemlerin nedeni şuydu.
Füzeler İsrail'e ulaşmasına rağmen büyük zarar vermediği içindi. Yani kritik noktalara zarar verilmedi dedi, dendi. Şimdi tabii ki İran bunun tersini söylüyordu. Efendim işte şu kadar F, e, F otuz beş uçağını e, yok ettik vesaire filan, zayiatları var, söylemiyorlar. Olabilir. Karşı taraf bunu söylemeyebilir. Fakat genel değerlendirme İran'ın yapmış olduğu o saldırıların çok büyük bir zarar vermediğine yönelikti. O yüzden daha öncekiler de aynı şekilde zarar vermedi. Ama son İran'ın son yaptığı o saldırı, yani bir Ekim'de yaptığı saldırı, bir Ekim itibariyle yaptığı saldırı şöyle bir özellik taşıyordu. O füzelerin, yani e, süpersonik füzelerin, hipersonik füzelerin ya da balistik füzelerin başlıklarına patlayıcılar takılmadığı ifade edildi. Bunu niye yaptılar? İsrail'e çok büyük zarar vermemesi için yaptılar. Burada bir danışıklı dövüş söz konusuysa böyle bakılabilir. Fakat İran'daki gazeteciler, İran'daki e, analistler şunu söylüyor. İran çok köklü bir devlet. Sadece İranlı analistler değil, aynı zamanda yabancı uzmanlar da şunu söylüyor. İran köklü bir devlet. Ne yapacağını ve nasıl cevap vereceğini uzun süre düşünür ve kendisini yok etmeye dönük bir eylemin altına girmez. Yani İsrail'e karşı çok sert bir cevap verirse aynı şekilde e, A B D ve İsrail'in de kendisine karşı bir cevap vereceğini bilir. O yüzden buradan zararlı çıkacağını bildiği için ölçülü ve bir mesaj niteliği taşıdı o e, atmış olduğu füzeler. Fakat İsrail'in yaptığı, son yaptığı saldırı, hani yine biz danışıklı dövüş dedik ama dediğim gibi mesela çok ciddi iddialar var. İsrail'in bu yüz uçakla yapmış olduğu saldırı, bakın füzeyle yapmadı, yüz uçakla yaptı. Bu uçaklarla yapmış olduğu saldırılarda İran'ın füze yapım tesislerine dönük çok ciddi zararlar verdiği ki zaten beş kişinin öldüğünü, bunun dördü asker, İran açıkladı. Bunun yanında askeri tesislere, özellikle füze yapım tesislerine çok ciddi zararlar verdiği ortaya çıktı. İşte İran e, istihbaratının ve İran Genelkurmay'ının yapmış olduğu araştırma, yazdığı rapor sonucunda İran'ın dini lideri, asıl yetkili kişi e, kararını verdi. Yine İran Ulusal Güvenlik Konseyi toplandı. Daha dün toplandı ve bu İran Ulusal Güvenlik Konseyi'nden de resmi karar çıktı. Nedir o resmi karar? İsrail'e cevap verilecek. Ama ne zaman? Onu da tartışacağız. Şimdi e, Ali Hamaney İran'ın dini lideri ve bütün yetkiler onda. Yani Ali Hamaney'in söylediği Bir emir. Dolayısıyla bu emri yerine getirmek zorunda İran ordusu. Bu emir verildiğine göre İran İsrail'e bir şekilde cevap verecek. Şimdi diyor ki Ali Hamenei, ağır bir yanıt verilecek. Düşmanlarımıza ağır bir yanıt verilecek. Demek ki kendilerine ağır yanıt verildi. Peki bu ağır yanıttan ne anlamalıyız onu söyleyeyim. Şimdi bu sefer işler değişebilir. Yani bugüne kadar tiyatro olarak değerlendirdiğimiz, karşılıklı danışıklı dövüş dediğimiz bu karşılıklı efendim simülasyon e, savaşları farklı bir alana gidebilir. Çünkü işin içerisine Trump girerse, bakın Trump girerse İran'ın aleyhine olabilir. Trump hem Türkiye'nin hem de İran'ın aleyhine olabilecek politikaları uygulayacağından hiç kimse kuşku duymasın. Şimdi bazıları diyor ki işte Trump gelirse efendim Orta Doğu'da işte Ukrayna-Rusya savaşında barış olur, savaşları durdurur. Ben tam tersini söylüyorum. Belki Ukrayna'da bu bir nebze yerinde olabilir. Ama Orta Doğu'daki savaşın çok daha hızlanacağını ve İsrail'in Orta Doğu'da çok daha büyük katliamlara ya da çok daha büyük operasyonlara girişeceğini belirtmeliyim. Şimdi tabii Ali Hamenei dedi, kesinlikle bir cevap verilecek. Ulusal Güvenlik Komisyonu da, e, Ulusal Güvenlik e, e, Komisyonu da bu kararı resmileştirdi. Ve mesela Ulusal Güvenlik Komisyonu üyesi İsmail Kevseri diyor ki hükümette aksini, aksi görüşler olsa da, demek ki İran'da da bir bölünme var şu anda. Çünkü bir kısım insan, özellikle hükümet, işte Cumhurbaşkanı, özellikle İran Cumhurbaşkanı ağır bir cevap verilmesinden yana değil. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri el altından mesaj gönderiyor. Ağır bombardıman uçaklarını gönderdi ve yine e, uçak gemilerini gönderiyor. Tamamen İsrail'e esasında bir alan açıyor Amerika. Eğer İran ağır bir cevap verirse bu sefer İran'ın nükleer tesislerine vurulacağı söz konusu. İsrail için bulunmaz bir fırsat diyor. Belki de adım adım İran'ı bu tuzağa çekiyorlar. Ve eğer Netanyahu bütün bu bölgeye saldırdığından sonra, bölgeyi efendim işte bir kaos, kargaşa ortamına sürükledikten sonra İran'ın nükleer tesislerine saldırı yapmadan bu operasyonları bitirirse yarın emin olun kendisi pişman olacak gibi gözüküyor. Niye? Çünkü bunu bir fırsat olarak görüyor. Yıllardan beri İran'ın nükleer tesislerini vurmak için Amerika'nın tabiri caizse başını yiyor. İşte eline gelmiş bir fırsat olarak görüyor. O yüzden İran ağır bir cevap verirse Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail İran'a ciddi bir saldırı yapabilir e, görüşü var ve değerlendirmeleri var. Yine bakın burada şunu da söylemeliyim. Yani İsrail çok önemli kendine göre çok ilginç bir yöntem izliyor. Bir yandan hem o İran'ın işte vekilleriyle savaşarak, vekilleriyle mücadele ederek, terörle mücadele adı altında hem bölgesel anlamda, jeopolitik anlamda alan kazanıyor, hem de bakın Gazze'de yapmış olduğu o sivil katliamları unutturuyor.
Lübnan'ı bombalıyor. Esasında Lübnan'da işi bitti İsrail'in. Çünkü baktığınız zaman Hizbullah'ın üst düzey yöneticilerinin tamamını öldürdü. Evet, yerine şu anda birisi daha seçildi. Elbette Hizbullah'ın başına birisi, başında bir kişi var. Fakat etkili gördüğü, yetkili gördüğü kişilerin tamamına yönelik suikastlar düzenledi ve öldürdü. Ve yine ağır bombardıman yaptı. Şu ana kadar dört bin beş yüz kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz Lübnan'da. Ve Litani Nehri'ne doğru da büyük bir alan kazandı. O zaman derdi ne? Derdi şu. Bize, dünyaya Lübnan'ı konuşturmak, Suriye'yi konuşturmak, İran'ı konuşturmak ve Gazze'yi unutturmak. Maalesef işte esasında bütün alengirli işlerin içerisinde olan proje bu. Maalesef Gazze'yi unuttuk. Herkes unuttu. Dünya unuttu. Bakın ne protesto gerçekleşiyor, ne İslam ülkelerinden bir ses çıkıyor, ne batılı ülkelerden bir ses çıkıyor. Bakın e, Gazze'de durum felaket. İsrail sanki Gazze'de bir şey yapmıyor da gibi gözükse de, artık bir şey yapmıyormuş gibi gözükse de her gün abartısız en az altmış yetmiş kişi katlediliyor. Ve dolayısıyla e, Gazze'de sokaklarda cesetleri kediler, köpekler yiyor. Çok affedersiniz. Artık oraya giriş yok. İnsanlar ölülerini dahi gömemiyor. Aç, sefalet, susuzluk. Ciddi anlamda bir tehdit, tehlike, artık bir tüken, tükenmişlik var. Bütün bunlar unutturuluyor. Yani Gazze sanki orada normal hayata devam ediyormuş gibi bir izlenim oluştu, normalleşti. İslam ülkeleri de bunu böyle kabul etti. Batılı ülkeler de kabul etti. Şimdi ama bu seçimler sonucunda, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan seçimler sonucunda e, Orta Doğu'da tekrar bir hareketlenme olacak. İran'ın Donald Trump'a dönük suikast girişimlerinin olduğunu ve e, Trump'ın kampanyasına dönük siber saldırılar düzenlediğini A B D derin devleti ve Mossad propaganda yaparak Donald Trump'ı İran'a karşı kurguladılar. Zaten Trump biliyorsunuz Kasım Süleymani, Süleyman'ın öldürülmesine, e, öldürülmesi emrini veren kişi. O yüzden Orta Doğu'da şimdi e, Trump'la birlikte ciddi bir hareketlenmenin olacağı ifade ediliyor. Ve İsrail'le birlikte İran'a saldırarak nükleer tesislerini dahi vurabilecekleri konuşuluyor. Peki burada şu soru akla geliyor tabii. Bu yapılırken burada bir bölgesel savaş çıkar mı? Ya da eğer Amerika ve İngi- Amerika ve İsrail İran'a vurursa, ciddi zararlar verirse Çin, Çin ve Ruslar İran'ın arkasında durur mu? Bütün mesele bu. Ben açık net söyleyeyim. Çin de Ruslar da İran'ın arkasında durmayacak. Belki efendim bir iki silah yardımı yapacaklar, bir iki yalandan açıklama yapacaklar. Tıpkı Gazze için yaptıkları gibi.
Ve burada tekrar ediyorum, üç devlet, büyük devlet yani e, Amerika, Rusya ve Çin birbirleriyle savaşmaz. Orta Doğu'da birilerini savaştırırlar ya da başka bölgede vekil devletler savaştırırlar ve silah satarlar, para kazanırlar. Sonra da savaş bittikten sonra vekilleri yenilir ya da yener, oturur, kendileri kendi arasında paylaşım yaparlar. Yine aynı şeyi yapacaklar. Suriye'de bunu yapıyorlar. Mesela Suriye'de Ruslar ve İranlar, İran ve Rusya Esad'ın davetiyle oraya geldi. Ama Ruslar öyle bir plan izliyor ki kendileri Tartus ve Himeymim üssünü tamamen kontrol altına aldıktan sonra, sıcak denizlere indikten sonra İran'ın ise bu Suriye'den sökülüp atılmasına bilerek, isteyerek göz yumuyor. Mesela S dört yüzleri açmıyor. Büyükelçiliği vurdu, vurdu, vuruldu, İran'ın sesini çıkarmıyor. Her gün İsrail Şam'ı vuruyor, sesini çıkarmıyor. Ve Himeymim Tarsus üssüne, yani kendi üs yakınlarına İsrail bomba atıyor, sesini çıkarmıyor. İsrail e, Şam civarına indirme yapıyor, kara harekatı yapıyor, operasyon yapıyor, oradan adam kaçırıyor, devrim muhafızlarının karargahına giriyor ve Ruslar sesini çıkarmıyor. Ve İran'a işte İsrail e, yüz uçakla saldırı yapıyor, o e, ona karşılık hiçbir hamle yapmıyor. Çin de öyle. Mesela Çin'le İran arasında bir askeri anlaşma var. Hani hangi maddesini yürürlüğe koydu? O yüzden ben iki devletin de burada İran için savaşacağını düşünmüyorum. Ama eğer İran gerçekten İsrail'e ciddi zarar verirse bölgede, bakın savaş bölgeye yayılabilir. Yani diğer bölge ülkeleri bu savaşın içerisine bilinçli olarak çekilebilir. Ama e, Ruslar ve e, Çin karışmasa bile büyük bir kaos ve kargaşa olabilir. Burada İran İsrail'le savaşırsa Amerika'nın efendim işte e, Irak'taki üsleri ne olur? Suriye'deki üsleri ne olur? Bakın burada İran'ı da yabana atmamak lazım. Vekilleri hala aktif. Özellikle Suriye ve e, Irak'ta bir takım vekiller kullanılarak, devlet dışı aktörler kullanılarak Amerika'ya da ciddi zararlar verebilirler. Lübnan'da daha önce işte iki yüz kırk altı Amerikan askerinin öldüğü dönemleri hatırlayın. Yani böyle vurkaç taktiği, intihar saldırıları vesaire gibi yöntemler devreye girebilir. İran eğer nükleer tesisleri vurulursa İsrail'e de e, beklenmedik bir cevap verebilir. Bu cevabın da hangi sonuçlara e, yol açacağını herkes bilir. Dediğimiz gibi şimdi burada e, Türkiye'nin de önemli rolü var. Mesela Sayın Hakan Fidan diyor ki İran'ı bir savaşın içerisine çekmek istiyorlar ve biz buna karşıyız. Çünkü İran'ın bölünmesi Türkiye'nin bölünmesi, ama her şeye rağmen İran neden bir kesin cevapla karar verdi ki karşı cevap verilecek. Yani İsrail'e yeni bir yanıt verilecek. Bunun sonucunu bekleyip göreceğiz. Ben bölgede önümüzdeki günlerde hareketlenmenin olabileceğini düşünüyorum. Amerikan seçimleri sonrasında İran o yanıtı verebilir. Yani eğer zaten bu sefer de İsrail'e bir ciddi zarar vermezlerse artık o tiyatro danışıklı dövüş tamamen kesinleşmiş olacak. Ama benim fikrimi sorarsanız bu sefer farklı bir görüş, farklı bir durum söz konusu. İsrail'in bazı kritik noktaları vurulabilir. Ama füzeyle, ama dronlarla, ama vekiller aracılığıyla İsrail'e bir zarar verilebilir. Ha bu zararın sonuçlarını İran hesaplayıp nükleer tesislerinde vurulabileceğini hesaba katıyorsa büyük bir savaşı da göze almış demektir. Önümüzdeki günlerde Amerika Birleşik Devletleri de bu işin içerisine girerse hiç şaşırmayın. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.